Serisinde 45 derecelik açı BC 4 birim, FE 6 kök 2 birim vermiş. BG ile GF birbirine eşit. CD ile de DE birbirine eşit. Bize GD yani x'in kaç birim olduğunu sormuş. Dikkat ederseniz burada BC, EF bir ne? Dörtgen. Tam orta noktası var. GD ile doğrusu tam orta nokta. O zaman ne yapacağız? Bir önceki sorunun hemen hemen aynısı. Bir köşegen çizeceğiz ve bu köşegenin orta noktasını belirleyeceğiz. Köşegenimi çizdim. D orta noktasından geliyorum, köşegenin orta noktası şurayı kabul ediyorum. Buraya kadar bir K doğrusu çiziyorum. Artık şu parçalar birbirine eşit olduğunu kabul ediyorum. Dikkat ederseniz K orta nokta, D orta nokta. O zaman KD doğrum FE doğruma paralel. O zaman paralelliğim varsa benzerliğim de vardır ya da Thales uygulayacağız. Bakın iki parçaya 6 kök 2 birimse bir parçaya KD uzunluğu ne oldu? 3 kök 2 birim oldu. Aynı şeyi şimdi G ile K'yı birleştirerek yapacağız. Hemen geliyorum şöyle birleştirdim. Gene G noktası ile K noktası orta nokta. O zaman buradan da şunu anlayacağız. Tekrardan GK BC'ye paralel. İki parçaya 4 ise bir parçaya ne olur? 2 birim olur. Buraya kadar taban. Tepe noktamı vermiş. Tepe noktam üçgende 45 derece. O zaman tabanlarım 135 derece olmalı. Ben buraya A, buraya B, şuraya C dedim. Paralel demiştik. O zaman A açısı yöndeşlikten nereye taşındı? Buraya. Baktım B, A. 2 iç bir dıştan benim şu açım A artı B oldu. C açısı yöndeşlikten şuraya taşındı. Yani anlayacağınız A, B, C ne oldu artık? 135 derece. Şurası 135 derece oldu. Bundan sonra dikkat ederseniz dış açısı kaç derece olur? 45 derece olur. O zaman geliyorum. KD doğrusunu uzatıyorum. Ya isterseniz kosinüs teoremi uygulayın ya da dış açıyı uzatıp 45-45 ikizkenar üçgeni kullanalım. Yani burası 45-45 ikizkenar üçgeni. O zaman hipotenüsüm 2 ise buraya T dersem TG kök 2, TK da kök 2 olur. Bakın artık şu üçgenimde ne yapacağım? Pisagor yapacağım. Kök 2'nin karesi 4 kök 2'nin karesi kime eşit? X'in karesine. Burası 2, burası 16, 32. X kare 34 yaptı. Karekökü alırsak cevabımız kök 34 birim olmuş olur.